Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Batu'yla E A F C fut Draft Bingo'ya hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Batu.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın Batu?
İyiyim abi, seni sormalı.
Sağ olasın kardeşim, ben deyim gençler. Bunların örneklerimiz geldi. Bugün başta görmüş olduğunuz gibi Batu'yla en kötü kadroyu alma challenge yapıyoruz. Kardeşim hazır mısın buna?
Hazırım abicim.
Yani en kötü dizilişi alma challenge yapıyoruz gençler.
Evet.
Batucum söyle.
Şimdi ben seçeceğim değil mi senin dizilişini?
Evet.
O zaman söylemeyeyim zaten.
He doğru. Burada gerek yok çünkü diziliş sen seçin hocam lütfen.
Aynen. Şimdi abi. Sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Bir tane çok, iki tane çok kötü var. iki tane.
Şimdi abi sen beşinciye bir gelir misin? Dördüncüye gelir misin abi? İkinciye gelir misin abi?
<laughs>
Tamam. Ha, ikiyi seçeceksin abi.
Hayır ya.
<laughs>
Gençler en kötüsü benim gözümde bir ve iki idi. Ve Batu iki dedi ya. Olamaz ya. Ama bu daha kötüydü ya.
İkiyi alalım abi sana.
Of. Kaç like bekliyoruz Batu?
Oo abi otuz iki bin beş yüz.
Gençler otuz iki bin beş yüz like'ınızı yardırın. Yorumlarınızda bol bol bekliyoruz. Kim kazanır izlemeden yazın bakalım. Söyle Batu.
Bir üç.
Artık normal yardırıyoruz gençler. Zaten en kötü dizilişi aldık.
Dizilişini çok güzel bir tutturduk.
Oh!
Böyle devam. Böyle devam.
Bunu yapma işte ya.
Böyle devam abi.
Adam bir dedi beşi alıyorum.
Solskjaer'i aldın. bir iki.
O zaman defansı bir dizelim be. bir iki. Hocam. Hayır.
Oley. İşte ikinci leji tutturduk.
Adam Allah'tan bol bol iyi veriyor ya.
Ya abi artık oyunda kartlar şey olmuş zaten. bir üç.
bir üç geliyor Batu Keltoş'undan.
Ümidi Bal da sahnede zaten.
Hayır ya. Stoper önemli hocam ya.
Çok güzel. Maşallah dünya yıldızlarını topladın abi. bir beş diyelim.
bir beş diyordu Keltoş'um hocam. Bunlar ne oğlum?
Draguşin.
Tanımıyoruz bile ya. Bari Nastasic alalım.
Ben bir tek Draguşin'i biliyorum buradan. bir iki abi.
bir bir iki daha geliyordu hocam. üç dört beş Legend. Ne? Neyse Allah'tan La Liga geldi.
Süper. üç dört.
Böyle iğrenç bir dizilişe böyle oyuncular gelir işte hocam.
Dur abi sen daha sonradan açılıyorsun.
üç dört dedi Batu. Hocam bunlar ne lan? Bari İngiliz'i alalım.
Abi üç beş diyorum. Ümidi Balı güzel bir kaleci çekiyor.
üç beş hocam, Legend gelsin. Oy, Howard çok önemli hocam.
Bu ne abi? Bu ne abi?
Ama Vicario da güzelmiş de gençler.
Şu adam Eren Elmalı'ya benziyor abi, beşinci adam.
<laughs> bir dört geldi Batu'dan hocam.
<laughs> bir dört.
Legend'ları dizelim mi artık?
Oy bir üç deseydim keşke ya.
İşte bu be. Az daha bu da gidiyordu. Vieira. Sendeyiz abim.
iki dört.
Bir Legend alabilir miyim canım hocam?
Ah!
Ya bak Batu işte bu nasıl bir bal oğlum?
Abi bütün Legend'ları, bütün Legend'ları tutturdu. Bu arada sen Hakan Çalhanoğlu'nu almayacak mısın gerçekten?
Almayacağım abim.
Bir Tür öz ve Türk olarak Hakan Çalhanoğlu'nu almayacak mısın abi?
Bugün deli gidiyorsun ha.
Abi bir üç. Bütün Legend'ları tutturdum neredeyse.
bir üç. Aynen ya. Ama işte oyun bana devam verir.
Al işte ya.
Çünkü bu oyun beni seviyor.
Bu kadını sana bir kez daha verdi. Olmadı yine verdi.
Gençler Sala ablamız hoş gelmiş.
bir üç.
Bak bir Legend daha Batu'ya iyice ağlasın. İşte bu kadar abi. Shelin seversin.
Abi. Hani yoktu kadınların yeri?
Bu Shelin kim oğlum? Hayatımda ilk defa görüyorum lan.
Selin diye bir kadın aldın ya.
Gençler Viking zamanlarda Lotta Schelin seksen dört doğumlu.
<laughs> Abi bu Ragnar Lothbrok zamanından falan herhalde bu.
Bu ne lan? Siyah beyaz resmi.
<laughs>
Gençler seksen dört doğumlu. Benden altı sekiz yaş büyük. Vay ablam be.
Vay maşallah. iki dört abi.
Toparlanalım.
Toparlandın abi, daha niye topar? iki dört.
Daha biz kimyamızı fulleyeceğiz canım kardeşim.
Neyi? Abi boş versene ya.
Oha ya. Gençler buradan direkt bir Philips çekelim.
iki dört böyle sapsarı ekranlarda devam. Sapsarı, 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 sapsarı.
bir iki dört daha geliyor hocam. Legend. iki dört bir
Bu oyun sana daha Legend verirse ben bu oyunda art niyet ararım.
Olmo çekelim.
bir üç.
Acil bize sağ bek lazım. Geri her şeyimiz full.
bir üç abi.
Sağ bek ve stoper. bir üç.
bir üç dedik abi.
Hocam sağ bek stoper çıldıralım. bir üç. Oh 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 oh. Oho! Ze Roberto her yerde oynuyor la. O zaman biz Ze Roberto çekeriz.
Multi Joker. Joker oyuncu. bir beş.
Evet. bir beş geliyordu hocam. Haydi bakalım. Oy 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 oy.
Sağ bekin gitti.
Oy oy.
O adam gerçi sağ bek oynamıyormuş o.
Del Piero lazım olur.
Abi bir dört de bu kadro ne ya?
bir dört geliyor Batu Keltoş'umdan. Lan Yaya Toure'yi nasıl tutturdun ya?
Ah, Diallo da gitti. Sağ bek oynuyor normalde.
Sen, sen bir dört mü dedin?
bir dört dedim.
Ha, ben bir beş anladım. O zaman tabii ki Yaya Toure'yi çekeceğiz.
Çektin abi. bir üç.
bir üç geliyor Batu'dan gençler. Kardeşim bizde sağ bek bitmez görüyorsun ya.
Ulan.
Yani rahat ol.
Full back çıktı.
Sen rahat ol abim ya.
Bu ne abi ya?
Tadını çıkar bu hayatın.
Ulan hepsi de sağ bek oynuyor adamların ya. bir iki.
bir iki geliyor Batu Keltoş'undan hocam. Devam sağ beklerle bir akalım, bir toparlayalım iyice orayı. Evet, hepsi çöp gelmiş. Nuri'yi çekelim.
bir iki yine.
Hocam bize La Liga stoper bir şeyler yap hadi.
Al.
Oha Totti lan.
Al, daha ne yapsın bu adam sana?
Evet gençler, Totti, Karşavi geldi. Sol bekimiz zaten çok iyiymiş ama rating kasarız. doksan beş ne demek?
bir dört.
bir dört geliyor Batu'dan hocam, haydi.
Baggio geldi adama ya.
Oy!
Daha ne gelsin bu adama ya.
Baggio! doksan dört.
Ölen adam Baggio. bir iki.
bir iki. Hadi hocam buralar yıkılır mı? Oh!
Ronaldo'ya bay bay.
Cristiano'yu engellemem bak çok ayıp ettim biliyorsun değil mi şu an?
Ronaldo'ya Ronaldo'ya bay bay abi. Artık sevmiyorum zaten Ronaldo'yu.
Yani şu yaptığın yakışmadı abim.
bir iki abi.
bir iki geldi hocam.
Axel Witsel.
Hocam bir stoper oynayan yok mu? Aha Hato. Belki can kurtarır. Alalım bir.
bir dört.
bir dört geliyor son olarak.
iki dört mü deseydik? Yok tamam.
bir dört geldi. Şuradan bir orta gibi şansı çekelim. La Liga belki lazım olur. Kuruyorum. Geliyorum. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi yüz yirmi bir puan yaptık. seksen dokuz rating, otuz iki kimya. Ee, bu dizilişe fena değildik yine de. Batu'nun çok güzel tutturduğu birkaç oyuncu oldu. Ama bizi yakan gençler maalesef maalesef stoperler bizi mahvetti görmüş olduğunuz gibi.
Stoperler.
Şöyle yapsak. Şuraya da bir Capdevila çeksek yine otuz iki oluyor, yine otuz iki oluyor. Görmüş olduğunuz gibi gençler. Stop, bir tane stoperimiz bir kimyamızı kopardı ama gerisi güzeldi. Haydi bakalım Batu'nun turuna. yüz yirmi biri köşeye bir yere yazıyoruz. Ve gençler sıra Batu'da, patlat kardeşim. Hocam dört dört iki düz istiyoruz.
Abi.
dört dört iki düz. Hocam bak sen bunu yapamazsın ya.
Yok. Şimdi senin için geziyorum. Al bakalım seç.
Çok güzel verdi ya. üç ile beş zaten mükemmel.
O zaman beşi seçtim ben hadi.
dört de fena değil. bir veya ikiyi vereceğiz sana. Ee, tabii ki bir. İki tane M D O seni patlatacak. Hocam. iki üç.
İki tane M D O'mda Legend gelecek izle.
Hocam lütfen kötü gelsin. Yes! Böyle bir başlangıca ihtiyacımız vardı işte.
Abi sen ne ballı bir adamsın ya.
Yine iki üç. Patladı. Hadi hocam. Tamam. Legend vermediği sürece istediğini versin.
Rezalet gidiyoruz.
Legend'lar kimyayı acayip uçuruyor gençler. iki üç dedim reis.
Rezalet gidiyoruz.
Unutursan oyuncunu direkt rezerveye atarsın.
<laughs> Rezalet gidiyoruz.
Yine iki üç patlayana kadar. Hocam bak burayı çok kötü ver. Sen var ya adamın dibisin be.
Kante gitti ya.
Yine iki üç dedik.
Van de Boomen de gitti. Maingo. Rodri'yi alıyorum o zaman.
Tabii ki oğlum yani Rodri dururken.
İspanyol Premier Lig. Hadi bakalım.
Yine iki üç. Hocam Legend'ların canını yakıyoruz. İşte bu.
Stiller belki biraz bizi kurtarır da abi.
Premier Lig'de yok. Karışık karışık.
Premier Lig'de yok. Ya bu ne biçim iş ya abi? Yaptığın iş mi senin ya?
Ama üzülüyorsan olmaz ha. Yine iki üç.
Yaptığın iş mi?
Hadi hocam George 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 George. Hayır!
İşte bir yerde patlayacaktın.
Hocam bir dört demiştim ben.
Bir yerde
Lan bir dört yeseydim var ya bitmişti oyun biliyor musun?
bir yerde patlayacaktın.
Gençler birini bile tutturamadık.
O da o da bu oldu abicim.
Of.
Devam verecek hissediyorum. Tutturmam lazım. bir dört. Bir tane var Legend.
Patladın abi. Bom diye patladın abim.
Oo, yokmuş. En-Nesyri babayı almazsan ya tarihin var ya ki en kötü Galatasaraylısın.
bir dört ha? <laughs> bir dört mü dedin sen?
Evet.
O zaman abi sana seni mi kıracağım ve El Nesri'yi almayacağım.
Kardeşim yine bir dört. Legend hissettim bir de.
iki, üç, beş bizde.
Güzel, Legend yok.
Brolin, Jota, İtalyan belki <laughs> işimize yarar.
Tipe bakar mısın?
Bunu mu diyorsun abi?
Evet Brolin. Kardeşim iki dört.
iki, dört.
Hocam ver bir Muslera, Batu sevinsin. Adamsın sen.
Bunlar kim abi ya?
Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz.
Bunlar kim abi ya?
Legend'ların az kalması lazım. Kardeşim iki dört yine.
iki dört. Abi Legend nerede Legend'lar?
İşte bu. Legend yok. Kardeşim işte dizilişle hallettim ben senin işini.
Premier Lig'ler de gitti neredeyse hepsi. Bu ne yaptın yani sen buraya abi?
Kerkez. Yine iki dört. Patlayana kadar. Haydi hocam patlat Batu'yu. Yes! Patates Totti bende.
<laughs> Allah'ım ya. Ya abi Kusanov
Lucio'yu da tutturmuşum lan.
Kusanov üç oynar. Lucio'yu tutturmadın sen.
Oğlum orada iki dört dedim.
Lucio benim.
Ama sana zaten Kusanov gelmiş.
Abi sen Kusanov'u alacağım aynen.
Adam Rodri ile kanki ölümüne.
Kusanov'u aldık geçtik.
Kardeşim yine iki dört.
iki dört ha.
Haydi Legend verme abim. Adamsın sen be.
Abi ama dalga mı geçiyorsun ya sen benimle?
Niye oğlum?
Bunlar kim ya?
<laughs> Oğlum daha ne istiyorsun lan? Hepsine bakacağım mı reis böyle ya?
Kim abi bunlar? Kim abi bunlar? Bana söyle, ben ona göre iş hareket edeyim ya.
Kardeşim bir dört. Hocam bak yedekler çok tehlikeli. Oo tamam, kaleci Legend çıkmadı.
Ulan kalecimiz yok. Anasını satayım.
bir dört çok güzel.
Ben kimi
Petrovic komşun.
kimi oynatacağım abi ben?
Kardeşim iki üç. Hocam Legend verme, canımızı ye.
Patladık ya.
Adamın dibisin sen.
Zortladık ya. Vallahi zortladık.
Catly'yi Instagram'dan takip ediyorsun şimdi burada at almayacaksın mı?
<laughs> Ketli mi? Yok abi, Ketli'yle işimiz yok. Boyayı aldık geçtik.
Kardeşim iki dört.
Sarı kart çıkıyor ya. İnanılır gibi değil ya.
Haydi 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 haydi. Oh oh sarı sarı devam.
Full sarı çıkıyor. İnanılır gibi değil ya. İnanılır gibi değil ya. Full sarı çıkar mı ya?
Batu ağlama. Yorumlar herkes Batu ağlama yazıyordu. dört beş.
Böyle bir şey yok. Böyle bir bal yok.
İlk Legend'ın geliyor, hadi iyisin. Oo.
dört beş dedik. Batu'muzu patlattık.
Şu M D O işimize yarar mı lan acaba?
Mariona.
<laughs> Belki yarar.
Maradona'ya benzettin herhalde.
Belki yarar da neyse al şunu geç ya.
Kardeşim iki üç.
iki üç.
Bir legend hissettim biliyor musun? Of of, ben düşündüğümden de kötü gidiyor hocam.
Abi totem mi yapıyorsun? Büyü mü yapıyorsun? Ha ne yapıyorsun? Bunlar ne ya abi ya? Vay anasını avradını ya.
iki üç dedik. Kardeşim bir üç. Hocam çok kötü ver.
Of.
Tamam. Çok güzel. Akıyoruz.
Lan gel.
Chiesa'yı da tutturduk.
Gelen oyunculara bak anasını satayım.
Yine bir üç. Hocam bak bir tane Legend vereceğim gibi hissettim. Ben tutturayım onu. Tutturdum işte Legend'ı. Ronaldo.
Dünyanın en büyük legendlarından birini tutturdun abi.
<laughs> bir üç dedik. Rating de kasamadı gençler. doksan beş çok önemliydi. Kardeşim yine bir üç. Güzel güzel hocam. Lütfen ikon verme. Lütfen. İşte bu be. bir üç dedik.
<laughs> Lan Van de Beek belki iş yapar da. M D olarak. <laughs> Kvaratskhelia'yı mı alsak abi?
Orayı dedim.
Dedin mi?
bir üç dedim.
Oha ya.
Kardeşim iki üç. Hocam patlat Batu'yu. Çok güzel.
Patlatır abi, merak etme.
Neler oluyor böyle ya? Ve dizilişin kötülüğü baba.
Kırmaz seni, hiç kırmaz. Hiç kırmaz seni.
bir üç.
Hiç kırmaz seni, merak etme.
Hocam üç kartta da kötü verirsem bu tur bizimdir. Oo, kaleciyi tutturdum. Legend kaleciyi tutturdum. Of, bir üç dedik ve buraları yaktık geçtik. Campos.
Ne diyeyim ki abi ben bu oyuna?
Kardeşim yine bir üç.
Bu oyuna bak hiçbir şey söylemiyorum ben, biliyor musun?
Yes! Bu da bende. Hem de M D O. <laughs> Bara bara bara. Vere ve gençler şu an game changer.
Abi
altı. Tamam, en sağda duracak.
kolu, kolu elime alırken bastım yanlışlıkla.
<laughs> altı kimya kastırdık gençler.
Abi bunu yanlışlıkla aldım ya kolu elime alırken.
Tamam dur, sorun yok, durabilir en köşede.
Ama diğer adamı alacaktım belki.
<laughs> Evet aynen, boşuna bir oyuncusu patladı.
Bunu yok, bunu koyarız ya.
<laughs> Ne koyarsın?
Söyle söyle söyle.
bir üç. Zaten söylenme gerek yokmuş.
Zaten çöp, çöp tarlasıymış zaten.
Gençler bir kaleci bir de silahımı tutturarak Batu'yu bitirdim. Kendi ellerimizle gücümüzle kazandık baba. Batu Courier geliyor. Ve hazır mıyız gençler? üç, iki, bir, boom! <laughs> Batu'yu K O yapıyoruz, K O. Bakın garibime Lahm'ı da oynattım. Al abim senin olsun lan dedim. Al lan dedim. Sana Ümidi ailesinin hediyesi olsun dedim.
İşte,
Yine kazanamadı.
işte işine gelince, rahatlık <laughs> bünyeye çökünce, galibiyeti garantileyince lağımı da oynat der. İşte Ümidi.
Gençler yüz yirmi bire yüz doksan yedi, dört puan farkla kapatıyor maalesef, kaybediyor maalesef Batu.
Karşımızda Ümidi.
Biz yüz yirmi bir yaptık. Batu yüz on yedi yaptı. Kardeşim nasıl hissediyorsun? dört puanla kaybettin.
Abi bak, ben senden daha iyi tutturdum. Tamam mı? Ona rağmen senin dört beş tane Legend'ın vardı.
Bak hile yapmana da izin verdim. Lahm'ı da verdim.
Bak.
Ben daha ne yapayım?
Bak balını şöyle düşün. Ben senden daha fazla tutturdum ama sende ona rağmen dört beş tane Legend vardı. Ümidi balını böyle özetleyebilirim sana yani.
Gençler. Gençler işte tarihin en kötü dizilişlerinden biri dört iki iki ile Batu'yu patlattık. Boşuna challenge'ımızın adı en kötü diziliş challenge değildi.
Kanatsız takım mı? Bunu bu dünyada oynayan var mı bu dizilişi? Ha?
Fatih Terim hocam eskiden oynuyordu biliyor musun?
Yok be abi, böyle oynamıyordu Fatih Terim ya.
Eski futbol tarihinde dört dört iki ve dört iki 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 oynuyordu kral.
Abi böyle bir başarı elde ediyorsa demek ki boşuna imparator değilmiş yani bu adam. Ne biçim bir diziliş abi?
Batucuğum ellerine sağlık kardeşim.
Abi senin de eline sağlık ama bir dahakine görüşeceğiz.
Gençler, challenge fikirlerinizi yorumlara yardırın bakalım. Neler yapalım gelecek bölümlerde. Yine kazandık, yine kazandık. Buraya koyduğumuz videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.